Merhabalar. Bugün Kubernetes konusunda ileri konulara bakacağız. Konuğumuz Berkay Erten, yazılım mühendisi olarak yurt dışında çalışıyor ve DevOps gibi konularla da ilgileniyor. İleri konular dediğimiz hani en temellerini daha önce bir videoda yaptığımız için burada biraz daha ileri konuları konuşacağız. Öncelikle sık geçen kelimelerden bir tanesi ingress. Ingress nedir?
Ingress aslında Kubernetes cluster'ının giriş noktası, entry point'i diyebiliriz. Request'ler ilk önce cluster'a geldiği zaman Ingress'e giriyor, oradan dağılıyor. Bir nevi API gateway gibi, Load balancer gibi düşünebiliriz.
Gateway. Yani orada her tür işleri, o tür giriş kapısına yapılan her şeyi o yapıyor, o yönetiyor.
Evet.
Böyle bir hani bir birim mi, onun da ayrı bir yazılımı mı var? Öyle bir şey mi? Yoksa Kubernetes'in bir parçası mı? Yani
Kubernetes'in bir parçası aslında.
o ayrıyetten yüklenen bir şey değil.
Evet.
Kubernetes'te networking nedir? Neyi kastediyorlar network deyince?
Aslında networking derken burada Kubernetes'in servislerinin kendi içerisinde kim kiminle konuşabilir, kim kiminle konuşamaz gibi kuralların yazılması var. Bir de onun dışında altyapının kurulması, dışarıyla nasıl konuşabilir Kubernetes gibi onların bağlantılarının yapılması var. Birkaç çeşit yöntemleri var bunların.
İlk söylediğin hani bir network'e dahil ediyorduk birden fazla podu, değil mi? Onlar birbirine dahil olsun.
Evet,
Onlar bir network'ün parçası olsun, birbiriyle ilgilensin. Bir o anlam var.
evet,
Bir de bizim Kubernetes'in koruduğu şeyin dışarıyla bağlantısı. Kim dışarıya bağlı?
evet,
Dışarıdan nasıl girecek gibi konular o konuların net.
evet. Öyle diyebiliriz.
Storage konusu nasıl oluyor Kubernetes'te?
Storage konusunda da bizim uygulamalarımız podların içerisinde çalışıyor demiştik. Bu podların bazen verileri state'te tutması gerekiyor, bir yerde tutması gerekiyor. Bunun için de birkaç yöntem var.
Yani diskte disk kastediyoruz, değil mi? Disk volume kastediyoruz. Yani hani bir yere kaydedeceğiz ki sonra onlar podlar hafızada ya silindi kalsın diye.
Evet, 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 evet.
Onlara storage deniyor.
Bir böyle kısa ömürlü storage'lar var. Yani pod ölünce ölsün dediğimiz. Pod yaşadığı sürece yaşasın.
Evet.
Ephemeral storage diyorlar. E, Onlar dediğim gibi podun yaşam döngüsüne bağlı olarak devam ediyor. İstersek şu,
Geçici dosyalar falan onlar için kullandığımız şeyler mi? Yani geçici olarak kullanalım, sonra da lazım değil.
evet evet, o yaşayan uygulamaya ait sadece verileri.
E, bir de onun dışında örneğin daha kalıcı olmasını istiyorsak node'un üzerinde tutabiliriz. Pod'dan node'a referans veririz. Böylece o pod ölse de yeni gelen pod node'un ilgili path'ine bağlanarak oradan devam edebilir.
Burada disk deyince sadece kendi kullandıklarımız değil, database'ler de veri tabanları da diskten çalışıyor.
E,
Onları da orayı göstermek gerekiyor. Onları da kastediyorum.
evet, evet, onları da kastediyoruz tabii ki.
Yani ben dosya yazmıyorum deme, database yazıyor çünkü. Sonuçta nereye saklıyor?
Evet, database'e de bir yer göstermek lazım.
Onların da bir yere göstermesi lazım. Ve yeniden ayağa kalktığında verilerin kaybolmaması.
Evet. Yalnız node'a bağlamak da hani production seviyesinde aslında çok doğru bir çözüm olmayabilir. Çünkü bu sefer de pod'u node'a direkt bağlamış oluyoruz. Yani o node giderse başka node'dan devam edemez hale gelebilir. Onun için de external, dışarıda tutabiliyoruz. Onun için persistent volume deniyor Kubernetes'te bu şeylere. Bu kalıcı volümleri de aslında örneğin cloud provider'larının vermiş olduğu storage çözümlerinde tutabiliyoruz. E, böylece
Onların servislerini kullanıyoruz.
arkada onların servislerini kullanıyor.
Ben bir ben bir kaynakta Kubernetes bu storage için çok fazla bir şey yapmıyor. Onu cloud'dan bekliyor. Yani daha çok podları yönetiyor. Onunla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Ne backup alıyor ne bir şey alıyor. Senin kendi problemini sayıyor diyordu. Doğru değil mi? Yani o dışarıda olursa, external olursa onlarla ilgili hiçbir şey yapmıyor.
Evet,
Zaten onun için,
evet. Genellikle onun client tarafına odaklanmış. Yani client'ını yazmışlar en azından volume konseptinin.
evet, ama diğer
Hani bir pod bir volume'le nasıl konuşur, ne tiplerde karakteristikler sergileyebilir, path'i nerede olsun, nerede tutulsun gibi bilgileri girebiliyoruz ama hani backup alması vesaire gibi.
zaten evet, o tür işlere girmiyor yani. Şey zaten hani Kubernetes ya da Docker gibi araçlar sanal, böyle bir açalım bir kapatalım falan mantığında oluşuyor ya, disk'in mantığına zaten uymuyor.
Evet, evet,
Onun hani birisi fail etti, yerine başkasını açalım ama daha uygun bir şeyler de yapabilirler tabii.
evet.
Kubernetes'te jobs diye bir kavram var, görevler. Nedir?
Evet, aslında kısaca bahsetmek gerekirse e, genellikle bir trigger ile birlikte yapılması gereken bir iş kümesi diyelim. E, bunlar var. İstersek böyle bir trigger alarak bir şekilde Kubernetes'in içerisinde bir trigger alarak bir işin yapılması.
Bir olay olunca çalışsın diyebilirsin.
Evet.
Ya da
Ya da periyodik olarak batch job şeklinde, cron job olarak.
aynı cron, hani Linux'taki cron cron job gibi, oradaki job.
Evet.
Yani bir iş belli bir zamanı var çalışsın ya da belli bir, o da trigger sayılır ya, zamanla trigger olanlar ya da biz tetikliyoruz.
Evet. Evet.
Ne olabilir mesela? Ne yapacak ki? Kubernetes örnek ne olabilir?
Örnek olsun diye söyleyelim mesela bir tane.
Bir database'e bağlanan bir backend uygulaması olduğunu düşünelim. Aynı zamanda database'i de migrasyonlarla kademe kademe arttırıyor olsun. Yeni bir versiyon geldiğinde öncelikle veri tabanındaki o versiyonun upgrade edilmesi lazım. Yeni bir sütun eklenmiş olabilir. Yani bir örnek olsun diye söylüyorum. Bu durumda eğer ki veri tabanında bir değişiklikle birlikte yeni bir versiyon deploy oluyorsa bu deployment trigger'ının alınıp öncelikle paralelde bir job ile database migrasyonunu çalıştırıp sonra akabinde podların ayağa kaldırılması, uygulamanın ayağa kaldırılması sağlanmak istenebilir.
Anladım.
Anlatabildim mi bilmiyorum.
Anladım, anladım. Yani o tür şeyleri, yani arkada yapılacak işleri, yapılabilecek işleri buradan yönetebiliyoruz.
Evet,
Yani aynı işletimdeki joblarının bir benzeri.
evet,
Ama tabii bu Kubernetes'te işle ilgili olması gerekiyor. Bir kelime var, kısaltma RBAC. RBAC.
evet.
RBAC mı okunuyor?
Evet, RBAC gibi söylüyorlar.
RBAC. Ha, evet.
Yani Role Based Access Control gibi açılımı da aslında. Bu da Kubernetes'in resource'larına kimler erişebilir, kimler erişemez.
Bir şirket içinde bir modülü yazanlar öbür modülü yazanlarla iletişim kurmasın diye, değil mi?
E,
Farklı şirketlerden söz etmiyoruz. Yani bu şirketten sen sorumlusun, bu modülden sen sorumlusun, ben sorumluyum. Birbirimizin işlerine karışmayalım anlamına geliyor. Evet.
evet, eğer ki Kubernetes şirketi hani tek bir şirketin içinde erişime sahipse dediğiniz gibi takımların birbiriyle arasındaki iletişimlerini kısıtlamak için veya her takımda belli kişilerin sadece belli resource'lara, yani bir kişiye bir rol verirseniz o sadece o erişebilir gibi.
Belli. Peki bir Kubernetes'te birden fazla şirketin çalışması gibi şeyler, hani tenant gibi şey, kiracı gibi şeylerden dolayı mı olsun? Niye? Hani ben Kubernetes bir şey.
Eğer ki daha böyle holding gibi bir şirket düşünürseniz birkaç şirketten oluşan, evet.
Ha evet. Firmalar birbirini, anladım. Firmalar birbirini görmesin gibi. Anladım. Büyük, daha büyük.
Hı hı. Evet, daha enterprise çözümlerde.
Doğru. Yani Access Management, Security'dense daha mantıklı.
Evet.
Bir kelime kullanmışlar.
Burada sadece
Öğrencilerin şikayet ettiği var ya harfler. Aklımıza kalmıyor.
evet,
Bir sürü harf hakkında benim de kalmıyor yani.
evet. Bu, hani örnek veriyorum bir Kubernetes'teki podları görebilsin, yani listeleyebilsin herkes. Bunda bir problem yok ama silemesin örneğin güncelleyemesin gibi şeyleri kısıtlayabiliyoruz.
Evet. Birisi öbürkünü silemesin. Evet. Evet. Her yerde bu konu var yani. Şimdi hani role based, role, access, denied, granted.
Evet, evet. Evet. Her yerdeki konunun birebir aynısı.
Hani bir yerde hani şey, demin network dedik, demin storage dedik.
User gruplarla, evet.
Hani niye bunları söyledim? Bazı kişiler böyle yeni kavramlar gelince dünyaları tersine dönüyor. Sanki hani Ya at arabasından arabaya, otomobile geçsen de tekerlek tekerlek, hala tekerlek yani. Hala motor yerine at var yani.
Evet,
At yerine motor var. Bunlar birbirinin aynısı. Yine hani o kadar dünya birdenbire değişmiyor. Sadece bir yaklaşım değişiyor. Onu bilmek lazım.
evet,
Aynı şekilde benzinli arabadan elektrikli arabaya geçtiğin gibi o da biraz farklı oluyor ama temelde aynı kavramlar. Bunu niye söylüyorum? Yani temel kavramları bilirsen bunları anlamak daha anlamlı oluyor. Özellikle Linux gibi şeyleri bilirseniz Linux, ben o yüzden bu tür konularda Linux'u ön koşul olarak öğrencilere söylüyorum. Diyorum ki biraz biraz Linux bilirsen yani zaten her yerde onların karşılığı. Birebir aynıları falan var. Burada da aynısı var.
evet,
Bir başka konu taint ve tolerations. Öyle bir not var.
evet.
Nedir bu?
Bu da aslında e, yine Kubernetes içerisindeki podlar ile nodlar arasındaki ilişkiyi biraz e, tanımlamanın bir yöntemi. Örneğin bir podun sadece belli bir node üzerinde çalışmasını istiyorsak veya belli bir nodda kesin çalışmamasını istiyorsak bunun gibi kuralları yazıyoruz. Hani havada kalmasın diye bir örnek vereyim. Diyelim ki sizin farklı tiplerde nodlarınız var. Kimisinin kaynakları daha güçlü, kimisinin daha güçsüz. Veya bazı podlarınız anlık olarak ayağa kalkıp gerek olmadığında öldürebiliyorsunuz. Bazıları her zaman ayakta olmalı gibi durumlar olsun.
Gibi şeyler.
Bu durumda sizin uygulamalarınızın içinde ölmemesi gereken, her zaman yaşaması gereken uygulamalar varsa, açılıp kapanmayı handle edemiyorsa bunları kalıcı nodlarda tutmayı isteyip diğerlerinde olmasın gibi kurallar koyabilirsiniz. Bu tarz konfigürasyonları yapmak için bu taint ve toleration'lar kullanılıyor.
Burada node dediğimiz bir makine, virtual machine
Bir makine, bir sanal makineye tekabül ediyor gibi düşünebilirsiniz.
demek lazım değil mi? Hani kodları onun içine koyuyoruz.
Evet.
Bir tane sanal makine.
Evet.
Sonuçta Kubernetes aslında sanal makineler üzerine kuruluyor. Virtualization teknolojisinin üzerine bir şey aslında. Yani yine onu da bir virtual machine oluşturuyor senin için, onun için node oluşturuyor yani. Network'teki node yani her bir makine öyle düşünmek lazım. Network hepsi de bu da bunun bir node'u.
Evet.
O node'un içinde de şeyler var. Hangisinde ne olacak, ne kadar kalıcı olacak gibi onların ayarları tabii.
Evet.
Operatörler var. O nedir?
Operatörler de aslında Kubernetes size kendi resource'larınızı tanımlamanızı olanak sağlıyor. Normalde kendi verdiği default resource'ları var. İşte hep konuştuğumuz pod, node, service, deployment, ingress, bunlar Kubernetes'in kendi resource'ları. Bunun dışında Kubernetes'i kullananlar da, developerlar da kendi resource'larını tanımlayabiliyorlar. E,
Mesela ne tanımlayalım? Yani isteyen istediğini tanımlayabilir derken pek aklımıza bir şey gelmiyor.
örnek veriyorum, siz kendi e, PostgreSQL cluster'ınızı bir resource olarak tanımlamak istiyorsunuz diyelim ki.
Ha.
Yani Kubernetes'te ben bir Kubernetes resource'uyla muhatap olmak istiyorum ama arkada aslında Postgre'ye komutlar gönderiyor bu. Örnek veriyorum.
Ha, onu Kubernetes'ten yönetmek istiyorum.
Yeni bir cluster kaldır, bir node daha ekle.
Evet.
Evet.
Kubernetes'in o işi de yönetmesini istiyorum.
Evet.
Arkada operatör diyorum.
Bunun için operatörler yazıyoruz. Arkada da o operatörleri implement eden fonksiyonları başka bir yerde yazıyoruz.
Yani
Java'nın, Go'nun bu alanda şeyleri var.
Bu durumda Kubernetes sadece böyle podları ya da şeyleri, konteyneri ayağa kaldır falan ötesinde bütün network'ü yönetmeye başlıyor o zaman, değil mi?
Operatör implement etme tool'ları var. Evet. Böylece biz dışarıdan da custom implementasyonlar yazabiliyoruz aslında.
Pardon, yapabiliyoruz ve onu yönetiyoruz oradan.
Evet, bunu yarıyor.
Helm ne demek?
Helm de aslında bir paket manager diye geçiyor. Yani biz deploy etmek istediğimiz birbiriyle ilintili birçok servis, deployment, pod, ingress gibi çözümler olabilir ama amacımız aslında diyelim ki tek bir uygulamayı deploy etmek. Ama onun için birçok Kubernetes resource'unu deploy etmemiz gerekiyor. Bunun hepsini bir yerde paketleyip bir seferde deploy ettiğimiz teknolojiye Helm deniyor aslında. Dockerize ediyoruz ya normalde şeyleri.
Evet.
Mesela
O işleri yapmak. Şimdi şöyle de anlatılabilir ya.
uygulamaları.
Hani normalde Kubernetes'in komutlarını sen elle şunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap diyeceğine bir dosyaya yazıyorsun, değil mi? Deklaratif olarak. Bunlar bunlar olsun diyorsun. O onları yapıyor. Yani şimdi Helm'i insanlar en son anlatıyor her şeyde. Biz de sonradan anlatıyoruz ama sanki en başta anlatılması gereken. Yani çünkü sen öyle yönetsen daha kolay. Öbür türlü daha zor yani. Bütün geliştirici açısından bakarsan Kubernetes'in başlangıcı Helm demek daha doğru yani.
Evet,
O arka tarafta kalıyor ama Kubernetes tarafından bakarsak tabii onları anla.
evet,
Burada da Helm'i kullan. Yani sen bir dosyaya yapacaklarını yapıyorsun.
evet,
Bu olacak, iki tane replika olacak bilmem ne falan. Ayarlarını yapıyorsun Helm dosyasına. O da onu çalıştırıyor ayakta.
evet. Bunu paketliyorsunuz. Daha sonra bunu bir Helm repository'e pushluyorsunuz.
Evet. Bir daha da oradan, evet, oradan alıyor.
Başka birisi de o Helm repository'den çekip evet,
Aslında bütün şeyin, yani Kubernetes'in yapısını oradan senin yapacağın kısımları yani. Orada dosyalamış oluyorsun. O anlamda paket.
evet,
Değil mi? Hani onu yönetmek.
evet,
Yoksa birkaç tane dosya bu. Dosyanın içine şu olacak, bu olacak, bu bunu görecek. Network'ün bu gibi ayarlar. Her zaman bir tane hani konfigürasyon dosyası olur.
evet,
Bu da onların konfigürasyon dosyası. Son olarak deployment türleri var. Canary, Rolling Update, Blue Green not almışım. Nedir böyle garip garip isimler vermişler?
evet.
Deployment'ı yaparken aslında kesintisiz geçiş yapabilmek bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesi.
Kubernetes'in ve Docker'un yani en çok önemli olduğu kısım, değil mi?
Yani
Replika yapıyoruz.
evet,
Biri ayağa kalkıyor. Yeni bir tane eklensin. Öbürü aşağı düşsün. Millet etkilenmesin. Kullanıcılar etkilenmesin. Yani bir saniye, bir dakika, 3 dakika falan down olmayalım.
evet,
Olmamamız gerekiyor zaten. Bütün hikaye bu.
evet.
Nasıl deploy edeceğiz? İşte bunlar neler o zaman?
Önce mesela Blue Green Deployment'la başlayalım. Öncelikle bizim uygulamamız bir yerde zaten çalışıyor. Daha sonra biz bir değişiklik yaptık. Bu değişikliği hemen yeni eskiden çalışan podlarımızın olduğu yere koymuyoruz. Farklı bir yere koyuyoruz. Bu farklı bir yer, işte daha öncekine green diyorlar. Yeni gelen bölgeye blue diyorlar. Otomatik algıladı galiba.
Evet.
Bu daha sonrasından blue taraftaki yeni gelen taraftaki uygulamayı, yani uygulamanın yeni versiyonunu birileri test ediyor. Veya bir otomasyon diyeyim test ediyor.
Evet.
Bir şekilde test ediyoruz.
Yani yine production ortamında ya da hangi ortamdaysa kuruyoruz. Ama gerçek herkesin gördüğü değil, test açılmış sadece.
Evet, sadece testi açıyoruz bunu. Eğer ki testi geçerse uygulamayı buradan buraya aktarıyoruz. Buradan sonra kullanıcılar da yeni versiyonu, yani blue versiyonu.
Kullanıcının gördüğü sürüm ne deniyordu? Green mi deniyordu?
Green diyorlar, yenisine blue diyorlar veya
Yani sarı deseler daha mantıklı olmuş. Yanlış isim vermişler. Yani bekle anlamında, değil mi? Sarıydı ama tabii karıştıramıyoruz. Bana sorarken yaptıkları için.
evet.
Rolling update o nedir?
Rolling upgrade'de
Ha, pardon, upgrade.
incremental bir şekilde aktarmak demek. Hani blue green ya hep ya hiç yöntemiyle geçiş yapıyordu az önce söylediğimiz.
Yani hepsini birden live production alıyordu.
Burada
Hepsini birden down ediyordu. Bu yavaş yavaş, öyle mi?
evet. Bu da birer birer bir yeni versiyondan uygulama ayağa kaldıralım. Eskiden çalışanlardan bir tanesini indirelim. Bir tane daha kaldıralım.
Buna da incremental deseler çok daha mantıklı olurmuş gibi ama isimler tabii başka yerlerde başka.
Evet, rolling demişler buna da.
Yuvarlanan ne bilmiyorum. Yani adım adım bir tanesini off edip hemen öbürünü çıkartıyorsun, öbürünü öbürünü yavaş yavaş bir birdenbire olmadı.
Evet, evet. Bir de Kanarya var. O biraz daha farklı bunlara göre. Kanarya deployment'ta aslında e, yine uygulamanın az önceki senaryolarda da olduğu gibi birden fazla instance'la birlikte çalıştığını baz alıyoruz.
Evet.
Örnek veriyorum, bir uygulama 10 instance şeklinde çalışıyor olsun.
10 replika yani. Aynısının
10 replika, evet, aynısının 10 replikası yükü dağıtmak için her birine gidiyor request'ler sırayla.
gidiyor.
Bu durumda random olarak, rastgele olarak iki tanesini yeni versiyondan deploy ediyorum. Eski versiyonları kapatıyorum. Yeni versiyon olarak deploy ediyorum. Bu durumda hani request'lerin round robin gibi, yani sırayla load balancer tarafından dağıtıldığını düşünürsek request'lerin %20'si yeni podlara, yeni versiyona, %80'i eski versiyona gitmiş oluyor.
Aynı anda çalışıyor yani. Yenilerde eskilerde çalışıyor görebiliyoruz.
Evet,
Öyle mi? Yani bakalım çalışıyor mu?
evet. Bu esnada yeni versiyondan deploy ettiğimiz uygulamalardan feedback topluyoruz programatik olarak. Yani ayakta mı, live mı?
Evet. Peki nasıl bağlanıyor?
Bir,
Client'lar bu yenilerinin nereden bilecek? Onun özel bir şeyi olması lazım. Ben nereden bileyim ki client hani test için, değil mi? Hani şu anda yenilerini devreye aldık iki tane. O ikileri bilmem lazım oraya bağlanmak için.
evet, evet.
Değil mi?
Tabii bu durumda client'ları da aynı şekilde konfigüre etmemiz gerekiyor. Veya sadece eğer ki server tarafında değişiklik yaptıysak o zaman server hala çalışıyor mu gibi kontrol edebiliriz.
Evet. Evet. Kanarya ismine bir şey demiyorum.
Bu esnada
Kanarya öbür isimleri yanlış dedim ama bu nedir? Kod adı gibi duruyor yani. Neden Kanarya demişler hiçbir fikrim yok.
evet.
Yani herhalde böyle bir başka bir yerden gelen kelimelerden geliyor. Evet.
Evet, olabilir.
Bu şekilde
Bu durumda eğer ki uygulamadan topladığımız metrikler sağlıklı ise kalan %80'ini de yeni versiyona geçiriyoruz.
öbürüne geçiyor. Yani önce bir deneme sürümü, kısmen deneme gibi bir anlama geliyor.
Tamamı geçmiş oluyor. Evet.
Aslında bunlar zaten şimdi aynı anda canlıyken nasıl live alırız? Fazla da bir olasılık yok. Bütün olasılıkları test etmişler. Hepsi işte aşama aşama mı yapalım, birden mi yapalım, önce test edelim, etmeyelim mi diye. Bunlar tabii, şimdi bunu her zaman söylüyoruz. DevOps gibi konular. Şimdi öğrenciler öğrenmek istiyorlar, mezunlar öğrenmek istiyor ama evinde DevOps yapamazsın. Bilgisayarda her türlü programlama dilini öğren ama evde yapılacak şeyler değil. Live'de olması gereken ve büyük şirketlerin kullandığı şeyler. Bunları anlamak zor olabilir ama burada şunu hesaba katın. Çok sistem var. Değil mi? En büyük sistemler var. Çok karmaşık şeyler var ve hiç kesinti olmaması lazım.
Tabii ki.
Bu. Yani hiçbir kesinti olmaması lazım için uğraşıyoruz. Yani kesintiler minimum olsun. Hani uptime'ı minimum olsun diye uğraşıyoruz. Yoksa indirdim ben yarım saat sonra ayağa kaldırdım herkes de bağlansın.
Evet.
Böyle bir şans düşünün yani bütün şeyler.
Burada em, eğer ki uygulama B2C ise, yani direkt kullanıcılara hitap ediyorsa Kullanıcılar direkt etkilenebiliyor. Eğer ki B2B uygulamalar varsa şirketler birbirlerine sözleşme anlamında Service Level Agreement, SLA gibi uptime sözü veriyorlar.
Zaten Tabii.
Yani %0.01 uptime.
Ve acayip tazminatlar ödeniyor. Ben çok şaşırmıştım. Evet.
Evet.
Diyor ki bir saniye ise 100 bin dolar vereceksin falan diyor. Bir saniye down olursa neden? Ben çünkü bir saniye düşersem diyor bu kadar para kaybediyorum diyor. O yüzden de bana onu garantini vereceksin diyor. Bunlar da olayın daha abartısı ama sonuçta affedilmiyor yani down olmak. Bütün amaç bu
Evet. Bu tarz çözümleri de çözebilmek için bu downtime free deployment'lar çok önemli hale geliyor.
Hale geliyor. İşte biraz da hani DevOps'un ucu, Kubernetes'in asıl uğraştığı şeyler down, hiçbir şey down olmasın, her şey kontrol altında olsun, karmaşık olmasın, kim kime bağlanıyor onu da bilelim falan diye. Evet, böylelikle tamamlamış olduk. Teşekkür ediyoruz. Daha başka konularda inşallah devam edeceğiz.